Nevşehir için beş günlük yeni hava tahmin raporu yayınlandı. Nevşehir'de havalar nasıl olacak? Nevşehir'de kar yağışı var mı? Nevşehir meteorolojik hava tahminleri nasıl olacak soruları cevabını buldu. Meteoroloji Bölge Müdürlüğü tarafından Nevşehir Merkez, Acıgöl, Avanos, Derinkuyu, Gülşehir, Hacı Bektaş, Kozaklı ve Ürgüp ilçeleri için on sekiz yirmi iki Şubat tarihlerini kapsayan beş günlük yeni hava tahmin raporu yayınlandı. Yayınlanan yeni hava tahmin raporuna göre Nevşehir il genelinde cumartesi ve pazar günü sisli ve pazartesi günü ise yağmurlu hava beklenirken salı günü için parçalı bulutlu ve hafif yağmurlu bir hava tahmini yapıldı. Çarşamba günü ise il genelinde pus bekleniyor.